Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy. Hurt you.
Selam. Hızlı bir şekilde birkaç şey anlatacağım çünkü çıkmam gerekiyor. Birkaç gün önce şehir dışından başka bir kuzenim geldi. Onunla beraber Kadıköy'e falan gittik. Bize bu sefer ablam da eşlik etti. Beraber biraz gezdikten sonra bir kafeye oturduk ve sohbet muhabbet falan ettik. Size şöyle söyleyebilirim. Çok uzun zamandan beri gerçekten biriyle oturduğumda gülmekten çenemin ağrıdığını hatırlamıyorum. Yani böyle bir şey yaşamayalı bayağı bir oldu herhalde. Böyle oturduğumuzda gerçekten gülmekten artık çenem ağrımıştı. Çok güzel geçti. Hatta normalde kuzenim oradan abisine falan geçecekti ama ortam artık o kadar güzeldi ki, sohbet o kadar güzeldi ki oradan benim evime gelmeye karar verdi. Evde de bir fasıl gülüp eğlendikten sonra da zaten karşıya abisinin yanına gitti. Daha sonra bir gün yanıma Kübra oturmaya geldi. Size Haldun Dormen'in belgeselinden bahsetmiştim. Haldun Dormen'e karşı bende bir hayranlık oluşmaya başladı. Hemen geçip tiyatrolarını falan araştırdım ve onun yönetmenliğini yaptığı bir tane tiyatro buldum. Adı Karma Karışık. yirmi üç, yirmi dört ve yirmi beş Eylül'de sahne alacaklar. Büyük ihtimalle bu videoyu paylaştığım zaman zaten bitmiş olacak. Kübra'ya bu tiyatroya çok gitmek istediğimi söyledim. Hani bana eşlik edersen beraber gidelim falan dedim. O da kabul etti. Biletimizi falan aldık. Bugün saat sekizde sahne alacaklar ve biz buradan A K M'ye geçeceğiz. Haldun Dormen'in yönettiği tiyatroya gidiyoruz yani bugün. O yüzden çok heyecanlıyım. Onun haricinde son olarak söylemek istediğim bir şey var. iki bin on dokuzdan bu yana görüşmediğimiz, yani yüz yüze bizzat görüşmediğimiz bir arkadaşım bana gelecek. Bu kişi üç yıl boyunca bana eşlik eden ev arkadaşımdı. O bu akşam gece on bir buçuk gibi bana gelecek. Bende kalacak bir üç dört gün. Bugün sizinle beraber onu alacağız. Çok hızlı bir şekilde bahsettim ama eksik kalan yerler varsa videonun aralarına sıkıştıracağım anlatmak istediğim şeyleri. Ay, çanta dediğim bu muydu Kübra?
Ben taşıyamam.
Şimdi Kübra geldi. Biz geç kalmadan Taksim'e doğru bir yol alalım. O zaman şimdi gelin birlikte tiyatroya gidelim.
I, I, I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon.
Az önce bir şey oldu. Çok güzel bir haber geldi bana. Ama sonucunu şu an söylemeyeceğim çünkü ya bir son...
Sonuç yok ki.
Aa, evet.
I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold, behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. Uh. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough climb. I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I don't
Kübra'ya diyorum ki belgeseli izledin mi? İzleyip mi geldin? Bana diyor ki hayır izlemedim. Daha ne kadar önerebilirim? Arkadaşlar size bu belgeseli daha ne kadar önerebilirim?
İzleyeceğim, kaydettim.
Lütfen izleyin ya. Evet sen de izle.
Sadece vaktim olmadı ve onun tiyatrosuna geldiğim gün.
Bu o belgeseli izleyip <laughs> o belgeseli izleyip bu tiyatroya gelseydin bence daha fazla şey yapacaktın. Olsun, olsun. Şimdi tiyatro bitti. Taze taze böyle yorum yapmak istiyoruz. Tiyatro bence çok güzeldi. Gerçekten adı gibi karmakarışık bir senaryosu vardı. Normalde de zaten yazan kişi yabancı. Haldun Dormen onu çevirmiş ve o şekilde uyarlamış. Çok güzeldi bence. Sence?
Bence de güzeldi.
Bir şey diyeyim mi? Deminden beri yolda giderken konuşuyoruz. Şöyleydi, böyleydi falan diye kamerayı açınca bir durdu Kübra.
Sürekli bir yerlerden bir şey çıktı. Hani gerçekten adı gibi karmakarışık.
Gerçekten çok güzeldi. Sonlara doğru bir Haldun Dormen çıkar diye bekliyordum. Hani en azından şu selam kısmında ama çıkmadı. O yüzden kalbim biraz kırık. Onu görmeyi çok istiyordum çünkü ama olsun. Tiyatronun ilk başları biraz durgundu. Hatta biraz sıkılmaya falan başlamıştım ben. Ama sonra çok güzel bir şekilde toparladı. Hatta kısa bir süre içinde toparladı aslında. Hani o baştaki o durgun kısmı çok kısa kesip aslında hızlandırdılar, değil mi?
Evet.
Olay akışı gerçekten çok karışıktı. Çok güzeldi. Hatta bir ara belli başlı yerlerde çok güzel göndermeler vardı. Bayağı da bir alkış aldı zaten o kısımlar.
Genel itibariyle gayet eğlenceliydi bence. Sence?
Evet.
Ben çok eğlendim. Başka başka söyleyecek bir şeyim kalmadı herhalde. Bu arada Aslı'yla da konuştuk. O da gelmek üzereymiş şimdi. Aslı'nın yanına gideceğiz. Onu alacağız. Oradan hep beraber eve geçeceğiz.
Evet.
Birkaç tane daha tiyatro var bu arada ama onu kitap hesabımdan size anlatacağım. Eğer gitmek isterseniz yetişebilirsiniz. O şekilde size anlatırım. Gitmek istiyorsanız gidersiniz. Şimdi gelin hep beraber Aslı'yı alalım. Otogara gidiyoruz.
I, I, I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight.
Yanlış yerden çıkmışız. Yanlış yerden, yanlış yerden gitmişiz şimdi. Diğer taraftan gidip, evet yanlış yerden çıkmışız.
Yanlış yerden çıkmışım.
Şimdi diğer taraftan çıkıp Hakan'ın yanına gideceğiz. İşi bugün erken bitmiş. Onunla beraber buluşup oradan otogara geçeceğiz.
Allah'ından otogar bu kadar uzak mıydı ya?
Ben seni bulmadan önce, seni bulmadan.
Allah'ından bul. Allah'ından bul.
Dedim felaket felaket.
iki bin on dokuz yılından beri görüşmüyoruz biliyor musunuz?
Sen söyle. Nasıl bir anlat?
Nasıl biri mi? Eli ayağı falan var işte. Yanlış yerde durma ihtimali var mı? Genç bir kız böyle çıtır.
Hmm.
Bekleme yerindeyim dedi bana. Aslı neredesin? Tamam, hayır dur, seni bulamadım. Şu an ben e, dışarıya çıktım. Kaçıncı perondasın? on yedi mi? E, on yedi. Merhaba. Evet, videolardan tanıyor olabilirsin.
Videolardaki Kübra.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried.